Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Sail Forth'un yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün demiştik ya, bugün şu adaya gideceğiz ve bir şu ikisine gidip sonra buraya varacağız demiştik. Onlara da gideceğiz. Burada yapacak bir şey kalmamış sanırsam. O zaman ben onayla dedim, vallahi gidiyorum. Vallahi gittim. İki tane ada varmış. Harbi iki tane ada varmış, gittim vallahi. Nerede ada? Ada neredeymiş la? Ha oğlum, bu ada arkada mı? Ha karşıda, tamam. Adada bir adam bulduk ve deniz feneri bulduk. Diyor ki bu mütevazi deniz fenerini ısıltısında yakının ve rahatlayın. Değişik bir şey. Bu ne ya? Ne diyor bu, anlamadım. Fenerinin ısıltısında yakının ve rahatlayın. Teşekkür, sanırım kimse sen falan diyor. Burada gerçekten garip bir titreşim alıyorum. Dürüst olmak gerekirse denesine oldukça güzelmiş. Endişeler. Biz birçok merak olan bir düzeniz. Belki siz edebiliriz. Gördüğünüz gibi deniz feneri çalışır durumda tutmam yanı sıra geçmiş dünyada kalan antik eserleri de araştırıyoruz. Tamam geç ya, vallahi boş konuşma. Geç geç Allah aşkına. Şimdi arkadaşlar şuradaki bıyıklı bir tane adam vardı, orada tabelalar oluyorduk. Onunla orada bir beceremedim arkadaşlar. Yani hepsini vuramadım ya, başaramadım. Yani adam en sonunda bize paket verdi, onu da geçtim, okumadım yani. O paketi alıp şu adaya götürecekmişiz herhalde. Bir dakika dur. Nereye? Şuraya götürecekmiş sanki. Yani sanki oraya götürecekmişiz, öyle bir şeyler dedi. Oraya götürelim. Ya oraya götür, bu paketi ver dedi. Sadece bir onu anladım, o kadar yani. Daha başka bir şey anlamadım. Şu amına gemisi giderse şuna da bakacağım. Arkadaşlar burada bir top buldum. Yes, vallahi top buldum bir tane. Bir tane gemi yıkılmış, burada adamlar bir top düşürmüşler. Üçlü top bir de donat. Ha çok iyi. Harbi çok iyi, ay var ya. Donat. Buraya değil, dur. Bu üçlü topu şuraya koyacağım, bekle tam. Bunu al, donat. Ha tamam, buraya koyalım. Yes. Bekle, tamam. Yapacak bir şey. Üçlü topumuz oldu, oley. <laughs> Arkadaşlar bakın. Şimdi hem öne hem de başka bir yere ateş edebiliriz.
3 kere ateş. Sürekli ateş edebiliyor. Güzel. Tamam. Şimdi şuraya gidelim arkadaşlar. Heh. Tamam. Buraya git dedi. Ya, paketi buraya bırak dedi. En azından öyle anladım. Kameramız yoktu arkadaşlar. Burada da bulamadım. Şu tabela olayını yapamadık. Onu bir sonraki bölüm bir daha yaparız. Haberiniz olsun. Zor abi. Ben yapamadım. Vallahi ne yapabilirim? Zor. Bayağı zor. Geldik arkadaşlar. Görüyor musunuz? Burada bir gemi var. Dur saldıralım. Varabilirsem saldıracağım şu gerizekalı. Ha, rüzgar bu taraftan da. Savurun lan. Burada İbrahim <laughs> Korsan geldi. İbrahim Korsan Bey geldi. Saldır, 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 saldır. Bizde acıma yok. Bizde acıma yok. Saldır, saldır, saldır. Bizde acıma yok. Savulun, yıkılın. Durun. Aa, biz batıyor. Lan. La biz niye battık? Arkadaşlar biz battık. Biz battık lan, niye biz battık? Biz niye battık? Paket bırakacaktık. Arkadaşlar biz battık. Biz niye battık anlamadım, bir dakika ya. Şuraya gidelim de biz niye battık bu arada harbi? Buna mı saldıracağız ki acaba? Allah aşkına bir durun. Vallahi bizde acıma yok lan. Senden bir şey alacağız. Satacağız. Satacak ve bazı şeylerimiz var. Sana adil denizciler. Bu tekneyi karşılığına kiralayın. Hayır teşekkürler. Saldıracağım ben. Vallahi ben saldıracağım. Ben saldırıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Geberin lan ulan. Lan hadi kendimizi vurursak ne yapacağız? Oo, bunların tekne gücü daha hızlı ama. Vur. Yıkılın lan, yıkıl. Lan ne batmaz gemiymiş arkadaşlar. Vallahi batmıyor ya. Batın lan. Arkadaşlar batmadı gitti bu ya. Ölmüyor bunlar. Hadi la, hadi la, öl la. Arkadaşlar bunlar batmıyor. Onlar da bize ateş ediyor. Acıma yok. Geberin lan. Ölün. Bir tane vurduk. Lan lan sıktı vallahi, az kaldı iniyordu bir yerimize. Lan onların topları çok iyi lan. Allah kahretmesin, vuracaklar.
Allah! Aa! Geber la. Geber la. Bat lan. Oh yes, batırdık. Vallahi batırdık. Deniz güvertenin altına indi. Ha dur dur, şunları da alalım, bekle. Ölmesinler la bizim şey neydi? Bizim mürettebat olsunlar. Dur dilim kafam karıştı biraz. Gel. Sen bindi bizde. Sizi balıklara bırakmayacağım falan bir şeyler dedi. Sık la sık. Allah kahretmesin. Battık arkadaşlar ya. Tekrar geldik arkadaşlar. Ön tarafı bir çevirebilsem vuracağım var ya, öldüreceğim var ya, parça pinçik edeceğim ben bu gemiyi. Dön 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 dön. Dön iyice dön. Dön vallahi döndürdüm. Ön tarafa bir dek getirebilsin. Vur vur. Öl. Bizim gemi batmasın da Allah aşkına dur. Vallahi dur. Bizim gemiyi batırmayak da. <laughs> Bizim gemiyi batırmayak da. Hangi gemi batarsa batsın Allah aşkına bak. Geber lan. Öl lan. Aha vallahi sıktı bir tane bize arkadaşlar. Yemin ederim bir tane sıktı. Parçalan lan artık la. Geber la. Arkadaşlar bu bir türlü bayılmıyor. Biz battık anasını satayım. Şu yarış yapıyorum. Diğer gemileri yıktım. Şu an arkadaşlar bak gemi geliyordur. Devam edeyim. Kutuyu buna verecektik herhalde. Bize şey verdi, bir 200 odun verdi. Galiba ben de bu <laughs> şey <laughs> yarışı kaybettim ya vallahi ya. Size anlatacağım diğer bak vallahi kaybedeceğim ya. Olmaz diyor. Siktir git, asıl sen olmaz. Ben geçeceğim. Yes. Kazandık. Hile. Siktir lan, ne hile? Sensin hile. Hile diyor bak hele. Ver lan paramı vallahi ya. Öldürürüm ha. Zaten işim bitti seninle. Şu yarış bu bitsin vallahi mahvedeceğim. Harbi öldüreceğim seni. Gel gel. Aman ha. Sakın kaçma. Dön dön. Şöyle gel gel az, az gel şöyle. Saydır. Saldır saydır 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 saydır. Saydır. La dönsene oğlum. Arkadaşlar bu iğrenç illet bir şey ya vallahi bak. Yemin ederim delireceğim. Dön la dön dön.
Hiçbir şeyim rayında gitmiyor ya. Ne yaptım, birine beddua mı ettim? Karşılığını mı alıyor, dönü bana mı geliyor?
Geri zekalıyı. Sık şuna. Vallahi bir tane sıktım. Arkadaşlar sanırsam bu gemi yıkılmıyor. Neden sanırsam şey olduğundan mı? Yapay zeka olduğundan olabilir mi ki? He, bence ondan hani. Yani bence yapay zeka olduğundan yani. Ben öyle düşünüyorum. Bakın sıkayım. Bak hiçbir şey olmuyor. Olan bana olacak yani. <laughs> Affedersiniz yani şuraya bayılıvereceğim. Yani bayılıvereceğim derken gemi yıkılacak. O olacak yani, biz gidelim. Bakın hatta isterseniz göstereyim. Kutu gitmiş yani. Görev tamamlandı. Başardık. Yes. Hadi gidelim. Şunlar daha sakıydı ya vallahi. Arkada yok mu? Ha dur şöyle çevirelim. Geberin la. Neyse. Hadi gidelim. Şimdi sıradaki istikamet neresi biliyor musun? Aha, aha, aha. Aha da şöyle bir yer. Burası. Buraya gidelim. Harbi buraya gidelim. Aa orada bir şey var. Kule var. Kulenin tepesinde kuş yuvası mı var? O ne lan? Harbi bir şeyler var değil mi? Jump jump. Şuradaki kocaman. Evet onlar kafatası klanı. Şunlar dikkatli olun. Bir denizci batırma olasılığı bir gemiyi sallama. Aha. Bunlar mı sıkıyor lan? Sikerim ha. Kime sıkıyorsunuz lan? Oğlum mahvederim lan. La yürüsene gemi. La saldırıya uğradık gemi. Allah aşkına. Bak gemi saldırıya uğradık. Sen şimdi görün taramalıyla mı gireyim de. Allah aşkına bir sıksana şuna. Dön ya. Dön ya. Gözünü seveyim dön şuraya dön ya. Hah. Tara tara tara. Tara tara. Manyak ettik arkadaşlar vallahi. <laughs> Görüyor musunuz? Yıktık. Adam olun la bir de. Ha. Adam olun la. Aa kasa açıldı. Odun çıktı oley. Tamam sal da alak odunlar istediler ha. Aa odunlar vallahi bize ışınlandı. Kafatası klanının sahip olduğu bir harita parçası bu tür eserinin yerine. Ha. Kafatası klanının şimdi gemisine saldırmıştık yani. Onun şeyini aldık. Haritası parçasını bir şeyini aldık herhalde. Aha yeni bir yer. Aha vallahi yeni bir yer. Anında yeni bir yer açıldı. Tamam. Buraya geldik. Arkadaşım burası şimdi son yer. Aa, ya buraya gitmeye gerek yok ya. Burada bir şey yok. Bak. Telafi olarak şuraya gidelim tamam mı? Vallahi. Bir şey söyleyeyim harbi oraya gidelim. Çünkü burada hiçbir şey yok. Orada ne var? Bak. Bomboş hiçbir şey göstermiyorsun. Orada değişik bir şey gösteriyor. Morumsu böyle mor mor. Ne halt olduğu belli değil. Anlatabiliyor muyum?
Hem burada da 3 ada var sanırsam. Rüzgar ne tarafa, bu tarafa gidelim. Geldik arkadaşlar, burada tuhaf bir gemi var. Allah aşkına bu gemi ne lan? Vallahi bak bir şey söyleyeyim mi? Yıkacağım lan bir şey. <laughs> Vallahi ben yıkacağım bu gemi. Öl la, geber la, yıkıl la, yıkıl yıkıl. Habire sıkıyorum, ölmüyorlar ki lan. La gemi dönmüyor arkadaşlar. Vallahi dönmüyor la, gemi dönmüyor. Gemi dönmüyor lan. Da gemi. Dön lan. Konuşalım bir ne olacak? Egda. Değişik bir şey. Bana sinsice yaklaştınız. Sessiz denizciler. Belki de sadece başka bir çılgın düşünce labirentine kaybolmuştu. Yine de. Burada biraz çıkmazdayım. Burada biraz çıkmazdayım ve bunlar nefret ediyorum. Açıklayayım mı? Lütfen yap, senin aksine ben çıkmazlara bayılırım. Oldukça havalı bir bilim yeriniz var. Bu dev bir pervane mi, gemin uçabilir mi? Aa harbi dur lan, dur dur. Gemi uçabilir mi? Bir sayı anlamak lezzetli bilgiye doğru atılan ilk adımdır. Böylece aman boş konuşuyor, geç Allah aşkına geç. Onu ben nasıl alacağım? Bu arada onu ben nasıl alacağım? Şunu alıp videoyu bitireceğim ama vallahi Allah aşkına alamıyorum. Vallahi alamıyorum. Ona yetişemem ki. Onu nasıl alacağız? Şöyle. Olmuyor arkadaşlar. Ve biz burada sıkıştık. Ha, sıkışmamışız. Al onu Allah aşkına, şunu al. İmkansız. İmkansız, alamayız. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Bir sonraki bölüm. Yok, bura değil. Şu yeni açıl neresi açıldı la Allah aşkına bir yer söyleyin bana ya. Ha bu ne? Nereye açıldı la? Ha şura açıldı. Şu ne diyor, ne ödüğü belirsiz yere gideceğiz. Bak bir kule var diyor. Bir korsan gemisi. Şu ne olduğunu bilmiyor. Buraya gideceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani ding dong. Neyse şu gemiye çarpalım hadi. Kaçma lan gemi. Kaçma kaçma. Kaçma lan, çarpacağım. Tarıyorum lan. Öyle artık. Geber oğlum. Patla lan artık. Seni patlatacağım oğlum, boş.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Aha. Gemi kayboldu. Vallahi gemi buhar oldu. Gemi buhar oldu.